Vize Ofisi Dubai Vizesi videomuza hoş geldiniz. Dubai vize ücretleri: Tek girişlik otuz günlük vize yüz kırk yedi dolar, çok girişlik otuz günlük vize üç yüz doksan üç dolar, tek girişli doksan günlük vize dört yüz altmış yedi dolar, çok girişli doksan günlük vize yedi yüz on altı dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.